Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Ders izleyene hoş geldiniz arkadaşlar. Eşkenar dörtgen geliştirici sorular bir ile birlikteyiz. İlk sorumuza bakarsak, A B C D eşkenar dörtgen, A E eşittir E B, C D sekiz birim, A D C yüz elli derece olduğuna göre E C X kaç birimdir diye sorulmuş bize. D açımız yüz elli derece ise A açımızın tamamı otuz derece olacak. Açıortay olacağı için köşegenimiz on beş on beş dedim. İkizkenar üçgen olduğu için burası da on beş derecedir. D açısıyla B açısı eşit olacağı için tamamının yüz elli olması için burası yüz otuz beş derecedir dedim. Ve yine burası da açıortay olacağı için on beş on beş dedim. yüz otuz beşi kullanabilmek için hemen uzatıp bir dik indirdim. yüz otuz beşten geriye kaldı kırk beş. O zaman burası doksan kırk beş kırk beş üçgen oldu. Eşkenar dörtgende bütün kenarlar birbirine eşit olduğu için B C'miz sekizdir dedim. doksanın karşısı sekiz ise kırk beşlerin karşıları dört kök ikidir dedim. E bu arada biz büyük üçgenimize bakarsak bu üçgenimizde doksan altmış otuz üçgeni oldu. O zaman otuzun karşısı dört kök iki ise doksanın karşısı iki katı olacağı için x'imiz sekiz kök iki gelir arkadaşlar. Sıradaki sorumuza bakarsak A B C D eşkenar dörtgen, A B C yüz yirmi derece, C D on iki birim, B E dört birim olduğuna göre E F X kaç birimdir diye sorulmuş bize. Eşkenar dörtgende bütün kenarlar birbirine eşit olacağı için E C sekizdir dedim. Burada bir kelebeğimiz var. Kelebeğimizin oranı sekize dört, yani yarısı ikiye bir oran. O zaman D C'miz on iki ise B F'miz altıdır dedim. yüz yirmi dereceyi tamamlarsak geriye kalır altmış derece. O zaman bu üçgende isteyen arkadaşlar, bilen arkadaşlar kosinüs teoremi yapabilirler. Kosinüs teoremi yapmadan da hemen dik indirdim. doksan altmış otuz üçgeni oluştu. doksanın karşısı dört ise otuzun karşısı ikidir. Buraya kalır dört. otuzun karşısı iki ise altmışın karşısı iki kök üçtür. Artık Pisagor yaparsak x kare eşittir iki kök üçün karesi artı dördün karesi dedim. X kare eşittir iki kök üçün karesi on iki, dördün karesi on altı, x kare eşittir yirmi sekiz. Her iki tarafın karekökünü alırsak dört çarpı yedi olduğu için iki kök yedidir arkadaşlar.
Sıradaki sorumuza bakarsak B D F eşkenar dörtgen, B A C dik üçgen, C A dik A B, A C altı birim, A C'miz altı birimmiş, A B sekiz birim, A B'miz sekiz birimmiş. Olduğuna göre E C X kaç birimdir diye sorulmuş bize. Öncelikle özel üçgenimiz, dik üçgenimiz altı sekiz on üçgeni oldu. Eşkenar dörtgende bir köşegen çizersem biliyorum ki açıortay olmak zorundaydı. E şimdi üçgende açıortay konusunu hatırlarsak sekizin buraya oranı diyorduk, onun buraya oranı diyorduk. O zaman sekize dört K düşerse ona beş K düşer dedim. O zaman dokuz K eşittir altıdan. Her iki tarafı dokuza bölersek K'mız iki bölü üç gelir. E bize x'i yani beş K'yı soruyor. O zaman beş çarpı iki bölü üçten de x'imiz on bölü üç gelir arkadaşlar. Sıradaki sorumuza bakarsak A B C D eşkenar dörtgen, B C D altmış derece, D E dik A B, F B dik B C, H B sekiz birim olduğuna göre D H X kaç birimdir diye sorulmuş bize. Paralelliklerden dolayı yüz seksene tamamlayacağı için burası otuz, burası doksan, yine aynı şekilde bura otuz, bura altmıştır. doksan otuz altmış üçgeni oluştu. doksanın karşısı sekiz ise otuzun karşısı dörttür. altmışın ise burası da altmıştır. doksanın karşısı x ise otuzun karşısı x bölü ikidir. E biliyorum ki bir eşkenar dörtgende bütün yükseklikler birbirine eşit olmalı. O zaman x bölü iki artı sekiz eşit olmalı x artı dörde. Buradan x bölü ikiyi bu tarafa attım. X eksi x bölü iki eşittir. dördü bu tarafa atarsam dört. O zaman dört eşittir x bölü iki. İçler dışlardan x sekiz gelir arkadaşlar. Diğer videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar.